Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Projemizi anlatmak istiyorum kısaca. Dernek olarak ilk yardım ekipmanlarımızı e, sahip olalım. Bununla hem meslek grubumuza hizmet içi eğitimlerde bulunalım hem de vatandaşlarımıza ilk yardımı e, önemini kavratmaya çalışalım. İlk yardım eğitimleri verelim. Ve bunda başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. İlk yardım çok önemli bir eğitim aşaması. Hayatın her alanında ihtiyaç var ve bunu vatandaşlarımıza en iyi şekilde aktaracak e, kişiler bizim gibi sivil toplum kuruluşları olduğunu düşünüyoruz.
Biz acil sağlık e, hizmetleri olarak İl Ambulans Servisi'nde e, toplamda e, elli dört istasyonla görev yapıyoruz. E, acil çağrı merkezindeki sağlık çalışanlarımız e, ilgili istasyonlara e, kendilerine anlatılan vakayı görevlendirmelerini yaparak yönlendiriyorlar. yedi yüz doksan yedi aktif personelle hizmet yürütüyoruz. Sistem içinde şöyle bir e, hedefimiz var. Komuta merkezine e, ilk çağrı düştüğünden yüz yirmi saniye içerisinde e, o vakayla ilgili bilgilerle ve e, istasyonun görevlendirilmesinin gerçekleşmiş olması gerekiyor. Görevlendirilen istasyonun aynı şekilde doksan saniye içinde harekete geçip vakaya doğru yönlenmesini hedefliyoruz. Ve e, totalde kent merkezinde, kentsel alanda on dakika içinde, kırsal kesimde de otuz, maksimum otuz dakika içerisinde vakaya ulaşmayı hedefliyoruz. Komuta kontrol merkezimiz, e, merkezimiz bu şekilde. yüz on ikiye aradınız ve çağrı düştü. O noktada sistem otomatik olarak telefon eden kişinin koordinatlarını bizim sistemimize atıyor. Biz burada en yakın istasyonu o vaka için yönlendiriyoruz. Hastanın sorun yaşamaması adına geliştirilmiş bir sistem. Toplamda e, iki bin yirmi iki yılında üç yüz üç bin çağrı karşılamışız ve bunların maalesef yüzde ellisi kadarı gerçekten vaka. iki bin yirmi üç yılında da Kasım ayına kadar iki yüz yetmiş bir bin kadar çağrı var ve yine e, yaklaşık olarak yüzde elli nokta altısı e, vaka olarak gerçekleşmiş. Burada vatandaşların biraz daha tabii e, eğitilmesi ve dikkat edilmesi gerekiyor bu mevzuya. E, toplamda biz e, yüz on iki ambulanslar olarak iki bin yirmi iki yılında iki milyon altı yüz otuz altı bin kilometre yol yapmışız. Yine benzer şekilde iki bin yirmi üç yılı Kasım ayına kadar da iki milyon beş yüz yetmiş sekiz bin kilometre yol yapılmış. Ee, bahsettiğim e, elli üç elli dört istasyonun nasıl çalıştığıyla alakalı takiplerimizi bir sistem üzerinden yapıyoruz. Bakanlığın ASOS e, Sistemi üzerinden bilgileri çekerek istasyonlarımız nasıl çalışıyor hedefliyoruz. Ve buradan elli dört istasyondan herhangi birisini seçerek biz buradan takibimizi yapıyoruz. Yani bir istasyon vakaya doksan saniye içerisinde çıkarak reaksiyon göstermiş mi? on dakika içerisinde vakalara ulaşmış mı? Hastaneye gidip teslim ettiği süre zarfında on beş dakika içinde tekrardan ayrılarak hastayı teslim edip tekrar görev yerine bölgesine dönebilmiş mi? Bu şekilde değerlendiriyoruz. Çalışan personellerin de bireysel olarak performanslarını tek tek inceliyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Sa- acil sağlık hizmetlerinin kalitesini arttırmak adına. Kocaeli ilinde yüz on ikinin çalışma sisteminde e, mümkün olduğunca kaliteyi arttırmak adına hiç boşluk bırakmadan devam etmeyi hedefliyoruz. Acil sağlık hizmetleri deyince bir diğer şey e, afetlerde e, gönüllü sağlık e, çalışanlarından oluşan UMKE ekipleri. UMKE olarak biz e, en hızlı reaksiyon e, veren kurumlardan bir tanesiyiz ülkemizdeki afetlerde. Yani Kocaeli UMKE açısından, afetlere müdahale açısından e, ciddi şekilde e, ülke çapında da e, daha ön planda olan illerden bir tanesi. Yani yaptığımız sadece e, ambulans hizmeti değil, onun dışında e, gerek afet, gerek ilk yardım eğitimleri, e, bunların koordinasyonu noktasında da ciddi çalışmalarımız var.
Önce bir soruyla başlamak istiyorum. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı verilerine göre iki bin yirmi iki yılında hastane başvuru sayısı kaç? Biliyor muyuz bunu? Bakanlığın resmi açıkladığı veriyi söylüyorum size. sekiz yüz elli dört milyon. Bu ne demektir? Yaklaşık herkes, yani seksen beş milyon bir nüfusumuz olduğunu düşünürsek herkes yaklaşık on kez hastaneye başvuruyor gibi düşünebilirsiniz. Bunun ne kadarını acil sağlık hizmetleri karşılıyor peki? Bakanlık bunu açıklamadı ama yaklaşık üçte biri gibi olduğunu düşünüyor. Yani yaklaşık iki yüz elli milyon gibi bir acil servis başvurusu var. Bu devasa bir rakam. Gerçekten çok büyük. Ee, dolayısıyla bizim işte, e, konuşmaların başından beri söylüyoruz hep, biz afet ülkesiyiz ve aslında işlerimizin büyük çoğunluğu da aslında acil servisler üzerinden dönüyor. Acil sağlık hizmetleri nasıl çalışıyor? Tek bir ayağı yok bunun. Hastane öncesi var, hastanede acil servis kısmı var ve hastaneden sonra bunun devamı var. Acil serviste kaynaklarımızı çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Bu kaynak yönetimine de biz ne diyoruz aslında? Triyaj diyoruz. Triyaj dediğimiz şey ne aslında? Hastaların bu önceliklendirmeye göre sınıflandırılabilmesi. Kırmızı alan dediğimiz şey aslında veya kırmızı alanda hasta, alınan hastalar aslında kabaca o anda hayati tehlikesi olan, müdahale edilmezse hayatını kaybedecek veya kalıcı sakatlıkla sonuçlanabilecek durumları kastediyoruz. Kırmızı alandan kastettiğimiz şey bu. Sarı alan dediğimiz kısım gerçekten çok ciddi bir belki ağrısı olan bir hasta. Belki o anda ölümle veya kalıcı bir sakatlıkla sonuçlanmayacak ama bir organ fonksiyon bozukluğuyla sonuçlanabilecek durumlar. Onlar da sarı alanda yer alıyor.
Fakat bir de şu var, yeşil alan var. Yeşil alanı biz acil tıp uzmanları çok da sevmeyiz. Neden sevmeyiz? Çünkü onları ayrıştırmamız gerekir bizim. Yeşil alana başvuran bir hastayı diğer hastalardan ayrıştırabilmemiz gerekir. Yeşil alan dediğimiz şey kabaca normal şartlarda acil servise gelmemesi gereken fakat acil servise geldiği halde ayıklanması gereken, içinden önemli hastalıkları bizim bulmamız gereken grubu temsil ediyor.
Dünyadaki ölümlerin en sık nedeni kalp damar hastalıkları. Kimler daha da risk altında? Kuşkusuz ki işte hipertansiyon gibi, şeker hastalığı gibi ya da maalesef e, kronik sigara kullanımı gibi e, öyküsü olan e, kişiler, e, işte ellili yaşların üzerindeki kişiler e, biraz daha kalp krizi için risk altında. Yüksek kolesterolü olan, ailesinde e, daha önce işte kalp hastalığı, e, kalp krizi öyküsü olan kardeşlerinde ya da kendisinde daha önce kalp krizi, e, kalp damarlarına müdahale ihtiyacı doğmuş olan kişiler biraz daha risk altında. Biz kalp krizi geçirmemek için ne yapalım? Ee, düzeltebileceğimiz şeyler var, düzeltemeyeceğimiz şeyler var. Düzeltemeyeceğimiz şeyler e, kaderimiz diyeceğimiz genetiğimiz. E, atalarımızdan bize miras kalan genlerimiz var. E, bazı genler e, maalesef hem kalp krizine, damar tıkanıklıklarına hem de e, bu damar tıkanıklıklarına zemin oluşturan durumlara yatkınlık sağlıyor. E, bunları değiştiremiyoruz ama e, bunları modifiye edebiliriz, düzenleyebiliriz. Bunların e, illaki bu gene sahibiz diye, bunun kaderini yaşayacağız diye bir şey yok. O zaman ne yapacağız? Bir, asla sigara içmeyeceğiz. Asla, asla, asla. Sigara içiyorsak da bırakacağız. E, sigarayı bıraktığımız anda e, bizim hem kalp damarlarımız, hem felç geçirme riskimiz, hem bacak damarlarımız e, riskten kurtulmuş olacak.
Doçent Doktor İrem.
Gökçe görünmeli.